Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emrah Esmer. Hayvan TV kanalıma hoş geldiniz. Bizi izlemeyi, bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bize destek olun. Kuzularımız yavaş yavaş artık gelişmeye başladılar. Yoncalara şimdi. Yoncalar bugün yarın artık bir iki güne kadar serbestler. Aslında bugün de serbest olmayabilirler. Artık hoparlör verip diyebilirler bugün artık yoncalar artık serbest değildir. Serbest olana kadar yoncalara bırakacağız. Çünkü yoncalar güzel. Asitli olduğu için hemen kuzuları şişirip balon gibi şişiriyor hemen. Şişirdiği zaman biz dinlendiriyoruz bir 5-10 dakika. Havası geçene kadar, asitli geçene kadar. Ondan sonra yavaş yavaş gene yoncalarda otlatmaya başlıyoruz. Bunlar da sevimli kuzular, beni takip ediyor. Ondan sonra hava da bugün bayağı bulutlu. Çoban da yok. Normalde her sene çoban giderdi. Tabii ki komşunun kuzuları da daha bırakmamışlar. Onlar da bıraksa 600 koyuna geçer. Burada yaklaşık 300'den fazla kuzu var. 600'e yakın kuzu var normalde mahallenin kuzuları. Birlikte otlatıyoruz. Çoban her sene 20 bin lira falan gidiyordu. Bu sene 40 bin lira, 45 bin lira, 50 bin lira da veriyoruz. 4 ay için. 4 aya 50 bin lira veriyoruz. Gene çoban bulamıyoruz. Çoban da bu seneler çok sıkıntı. Biz de şimdi komşularla sıra yapıyoruz. Bir gün o, bir gün o, bir gün o. Öyle idare edeceğiz. İnşallah elimiz yakın bir zamanda çoban buluruz. Videolarımı kısa kısa tutuyorum. Genellikle eğer tutarsa videolarım izlenmeye geçtiği zaman videolarımı uzatmayı düşünüyorum. 7 dakika, 8 dakika veya daha uzun ya da daha kısa. Beni izleyip bildirimleri açık bırakıp abone olanlara herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.